Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile yükleyeceğiz ama bu sefer abi Kore server P U B G Mobile yükleyeceğiz. Şöyle ikisini de, şuradaki ikisini de göreceksiniz. Şöyle. Direkt arkadaşlar Play Store'a gireceğiz. Bekle, yanlış girdim. Yanlış girdim, özür dilerim arkadaşlar. Play Store'a gireceğiz. Ee, bu arada reklam çıkabiliyor. Bunu açacağız abi. Sonra V P N göstereyim. Süper. Bekle, yanlışa girdim. Sola yazdığımız arkadaşlar, şöyle sola yazdığımızda çıkıyor abi. V P N iPhone'larda yüklenmiyor. Çünkü iPhone'larda abi bu özellik paralı diye kaçabiliyor. Buradan abi aç dedik. Buradan connected dedik. Ki göstereyim ben size. Bu arada interneti kapatacağız bu aşamada. Evet, internet ya. Abi reklamlar çıkabiliyor ve reklamlar gerçekten çok kötü reklamlar. İnşallah çıkmaz. Ha, başka bir reklam çıktı Allah'a şükür. Şöyle görünüyor, connected diyor. Böyle abi bunu dedim. Evet. Buradan çıkacağım. Hala reklam geliyor bu arada. Buradan giriyoruz. Burada abi Güney Kore'yi seçiyoruz. Çok dikkatli olun. Bunların hepsini seçebilirsiniz ama e, eğer Kore server yüklemiyorsunuz, Güney Kore diyorsunuz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve abi buraya şöyle tekrardan diyorum. Buraya abi ayarlar diyoruz bak. Ayarlar diyoruz. Tamam arkadaşlar. Ee, sonradan abi aşağı gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Ben direkt şuraya yazabilirim galiba. Uygulamalar. Uygulama yazacağım ben. Uygulamalarda çık. Bekle, çıkmıyor evet. Buradan arayacağız, yapacak bir şey yok. Tam şimdi yapmam lazım. Buradan abi uygulamalar sizin önünüze çıkacaktır. Öyle abi. Uygulama yönetimi işte. Uygulama yönetimi. Evet. Buradan diyorum uygulama listesi diyorum. Buradan abi Play Store diyorum. Play Store bak, Play Store diyoruz arkadaşlar. Buradan durdurmaya zorla diyoruz. Sonradan açıyoruz ve abi bak aç diyorum arkadaşlar. Şimdi her şey normal. Buraya abi P U B G yazdığımız anda bak yükleniyor. Biraz geç yüklenebilir arkadaşlar. Ben size bunları göstermeyeceğim. Çünkü ben yaptım. Bir sorun falan olur şimdi hesabımda. Oyna falan filan diyor gördüğünüz gibi. Sonradan arkadaşlar şöyle benim başka hesabım yok. Ee, Crazy Gamer Dıt dıt. Abi. Kabul edelim bakalım. Şöyle abi Crazy Games'e girip P U B G yazdığımız anda abi e, burada gördüğünüz gibi Kore Server yazabiliyor. Hesaplar değişik. Bu arada arkadaşlar az önce gösterdiğim hesap Crazy Gamers hesabı abi e, benim yan hesabım oluyor. E, YouTube hesabı değil. E, sonradan buradan çıkıyoruz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi Çin uygulamaları var. Şöyle P U B G yazdığımız anda arkadaşlar e, sizlere zaten gösteriyor. Oyna dediğimiz anda da arkadaşlar E, ekranımız çıkıyor. Gerçekten e, güzel bir e, şey. E, arkada da aktif tutmanız gerekiyor V P N'yi. Ve abi bu videoya arkadaşlar iki like gelmesini istiyorum. iki like gelirse arkadaşlar bu P U B G Mobile'in abi, yani P U B G Kore sorunun arkadaşlar ee, M S'ini nasıl çözeceğinizi göstereceğim bir V P N ile. Ee, bu videoya üç like gelirse abi o V P N'yi göstereceğim ve çok kolay bir şekilde abi. Notes videosunu da çektim bu arada. Kore sorunu da çekeceğim. İsterseniz bazı uygulamalarını da çekebilirim. Ee, ve abi ya bu Kore sorununda ben üç ya da beş dört gündür oynuyorum ve çıkardıklarım şeyler bazıları bedava geliyor bu arada. Ee, yapılabilir şeyler abi bunlar. Şöyle göstereyim ben sana sizlere arkadaşlar. üç like bunun e, şeyini göstereceğim. E, nasıl e, M S O'nu düzelteceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle girsin. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle direkt gördüğünüz gibi abi e, hesapta arkadaşlar with Suite. Türkçe oynanmıyor galiba bildiğim kadarıyla. Sonradan bunlar var. Ee, yani şu var. Şunu genellikle şu ilk çıkardım set. Dan bu var. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Kask yok abi. Maalesef benim o kadar şansım yok. Ee, şunun abi şu bak bunun arkadaşlar. Ee, bunu bedavaya veriyorlar. Ee, otuz otuz kilometre arabayla git diye. Bir tanesi yirmi beş, bir tanesi otuz diye geçiyor direkt. Şunu takalım abi. Ben genellikle böyle yanlış. Bunu takıyorum. Çantam yok. Kıyafetlerimde abi şunu ilk çıkardığım kıyafet ve en çok kullandığım kıyafet bu arkadaşlar. Abi bunu kullanıyorum. Tavam var. Sandıklar böyle bir tane daha I D kartım var. Şimdi arkadaşlar buradan buraya basacağız. Ee, oraya basacağız abi. Hazır mısınız? Açabildiklerimiz. Ee, şunu abi yedi gün sonunda açacağım ben. Göstereyim şu aracın çıkmasını ya da şu Monster Backpack'inin çıkmasını çok isterim açıkçası kendim açısından. Şöyle sizlere şimdi bakalım. Açtığımız Classic Crate. dört tane dört tane arkadaşlar e, kaska şu yukarıdaki şeyden açılıyor. Sandık güzel abi, açsaydım hangisi çıkardı efsane birden abi. Açtım da bir bu çıktı sadece abi. Şöyle bir de şu var, bununla olmaz derim de yani. Ve abi bunun çıkmasını isterdim. Araç bu arada nefis bir araç. Aracın da çıkması. Ve özel sesler de var. Özel sesler de var. Mecha Godzilla abi. Sandığını açamıyoruz maalesef. Ee, evet şöyle gördüğünüz gibi abi Godzilla. Ama bunu açamıyoruz maalesef abi. Ya, o çok kötü oluyor. Sonra Godzilla Crate var. Bunu da açamıyoruz.
Abi üç like arkadaşlar, üç like. Şöyle gördüğün gibi bir yıl var. Her şey var abi. Çok güzel bir sandık ama biz açamıyoruz. Ama arkadaşlar P U B G Mobile Craze sandığındaysa abi yeni gelen Godzilla A V M, yeni gelen Godzilla City, oradan bir tane bu A K M yükseltir ve her şey var abi. Çok güzel, buradan çıkmasını istedim abi. Bana, bana bu çıktı arkadaşlar. Eğer çıkmasını isteseydim abi. Şu, bunu istemiyorum da şu çok güzel durur bana göre. E, sonradan arkadaşlar ee, e, burada abi P U B G Mobile Create, yani P U B G Risk sandığı var. Bunu da açabiliyoruz. Gerçekten çok iyi bir şey. Ve burada da abi Kong yoldaşı var. Ben bu Kong yoldaşını istiyorum abi genellikle. Bu sandıktan en fazla istediğim Kong yoldaşı, bana buradan bir M dört çıktı ama. İstersen bir de şunu istiyorum arkadaşlar. Sürekli çıkarsa büyük ihtimalle abi o kombin G G. Arkadaşlar ee, video bu kadardı. Gördüğünüz üzere size de gösterdim. E, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Toplam üç like'da M S sorunu da çözer arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.